Günaydın benim oğluma, uyanmış da hemen oyuncaklarının yanına gelmiş. Annesi onu oyuncak odasına koymuş. Kahvaltısı hazırlanana kadar Yavuz Emre şimdi biraz oyuncaklarıyla oynayacak. Ama bu minicik minicik toplar buradan dışarı kaçıyor. Toplar dışarı kaçınca Yavuz Emre onları nasıl alsın oradan, alamaz ki. Ay top da sabah sabah karnım acıkmıştı, çok lezzetliymiş. Biraz tadına bakayım bari. Yavuz Emre kırmızı topun dışarı kaçmış. Ah bak, kırmızı bir top. Yavuz Emre'nin oyuncak topu. Hadi al bunu anneciğim. Güzel bir top varmış burada. Bak bu da çok güzel bir oyuncakmış. Yavuz Emre'nin oyuncakları çok güzel. Bunu çalıştıralım mı? He? Hadi gitsin mi bu şimdi? Yavuz Emre yürüsün mü top? Ah bak gitmeye başladı. Oyuncağımız çok şirin. İçine birazcık şey atalım, top atalım. Ağzından pat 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 diye topları çıkartacak şimdi. Yavuz Emre'ye doğru hop diye üfürecek topları. Top kovası hadi bakalım. Sen şimdi birazcık eğlenceli vakit geçirt benim oğluma. Yavuz Emre topları bak nasıl fırlatıyor ağzından. Püf diye atıyor. Ama sen oyuncağı hemen dağıttın anneciğim. Neden öyle yaptın? Oyuncağımızın eli çıktı. Ay Allah, bir tane eli kaldı. Onu da mı çıkaracaksın? Yavuz Emre oyuncakları kırmak mı istiyorsun sen? Ama oyuncakları kırarsan bir daha neyle oynayacaksın? Onu da çıkardın. Ne yapacağız şimdi? Oyuncağın oynanacak hali kalmadı. Yürüyecek hali bile kalmadı Yavuz Emre. Topları içine koyacaktık. Ne güzel bize üfleyecekti. Ağzından toplar çıkacaktı. Ne yaptın annem sen? Ver bana onu takayım, ben tamir edeyim en iyisi. Sen bozdun mu onu? Ah, bozuk olduğu halde gitmeye çalışıyor baksana. Top kovamız yine de hareket ediyor şu anda. Bence biraz üzülmüş olmalı. Top kovasıyla bir konuşalım mı? Top kovası, sen neden böyle üzgünsün? Aslında ben senin neden üzgün olduğunu biliyorum. Yavuz Emre senin parçalarını çıkardı. Değil mi? Ne güzel oyuncak oynayacaktık. Ama oyun bozanlık yaptı. Şimdi ben seni tamir edeceğim. Sen hiç merak etme, tamam mı? Yavuz Emre parçalarını bana verir misin? Bak top kovamız birazcık üzülmüş. Ondan özür dileyelim mi?
Dileyecek misin özür? Hadi dile. Özür dilerim de. Bak ah, top kovası seni seviyor, gördün mü? Senden özür dileyecek. Aa evet, bir daha yapmayacakmış, öyle söyledi. Tamam, barıştınız mı? Ay yaşasın, çok sevindim, çok mutlu oldum. O zaman oyun zamanı. Senin şimdi ellerini, diğer parçalarını takacağım ve güzel güzel oynayacaksınız. Yavuz Emre özür diledi senden. Seni çok seviyor top kovası. Seni uyutacak galiba Yavuz Emre. E e e yaptıracakmış sana, değil mi? Ay çok güzel annem. Merhaba Yavuz Emre, merhaba. Sen ne kadar tatlı bir bebeksin. İkimiz birlikte oynayalım mı? Ne diyor sana Yavuz Emre? İkimiz beraber oynayalım mı diyor. Oynamak ister misin? Tamam. Hadi oynayalım, gel. Birlikte oynayalım. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.